Tedaviyi konuşuyoruz. Hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları değerli hocamıza sorabilirsiniz. Hocam, lazer tedavi her şeker hastasına uygulanabilir mi?
Yani lazer tedavisi, düşük enerjili lazer tedavisi her şeker hastasına uygulanabiliyor. O, biz genellikle biz o şeker hastalarını uyguluyoruz ki bacaklarda damar problemleri var veya şah damarlarında e, şeker hastalığına bağlı tahribat yarattığı için damar problemi var veya e, kalpte şeker hastalığının bağlı damar problemi var. Ama bu damar problemleri ameliyat olamıyor ve stent olamıyor. Onlara biz düşük enerjili lazer tedavisi uyguluyoruz. Ama bu bölge, bu, bunlar da diyelim üç bölge söylüyorum. Şah damar hastalığı veya kalple ilgili hastalık, bacakla ilgili damar hastalığı. Bunların üçünde de damar darlığı vardır, damar tıkanıklığı vardır şeker hastalığına bağlı ve şeker hastalığına bağlı damar daralma ve tıkanma olduğu için hem şah damar hem kalp bölgesine ve bacak bölgesine iyi kan gitmediği için hasta genellikle çok bitkin, halsız, çabuk yoruluyor ve nefes darlığı oluyor ve tıkanıyor. Hatta tuvalete bile gitmeye halı olmuyor. Yemek yediği zaman böyle yoruluyor. Bunlara biz düşük enerjili lazer tedavisi uyguluyoruz. Düşük enerjili lazer tedavisi genellikle bizim kullandıklarımız dört tane ışından ibarettir. Bu ışınların dalga boyları birbirlerinden farklıdır ve denizde nasıl dalgalar boyları e, farklıdır ve etkinlikleri farklıdır. Lazerde de aynı şekildedir. E, dalga boylarının etki mekanizmaları birbirlerinden farklıdır. Renkleri birbirlerinden farklıdır. Hangi bölgeye hangi dalgayı vereceğimizi hekim bunları e, ayırıyor. Ondan sonra protokol şeklinde yazıyor. Diyor ki bu bu ışın bu şekilde gidecek. Kırmızı ışın, yeşil ışın, mavi ışın, ultraviyole hastalığına göre ve hastalığına göre bir protokol hazırladıktan sonra o ışınları almış oluyor. O ışınları aldıktan sonra bölgesine göre tedavi oluyor ve hastalar e, rahatlamış oluyor ve e, normal bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar ve her hastaya düşük enerjili lazer tedavisi uygulanabilir.
Evet. Peki hocam, diyabetik ayak nedir?
Diyabetik ayakta Genellikle parmaklarda ince kılcal dam, da, şeker hastalığının ana damarları daralttığı için ve tıkadığı için ayak üstüne, parmaklara veya ayak bileğine veya iyi bir şekilde kan gelmiyor. Zamanla o bölge kansızlığa bağlı bir yaralar oluşuyor. Bazen hastalar, şeker hastalarının baş parmakları batar, hekime giderler. Bazen e, kontrol olmadan e, hekim tarafından baş parmakları veya herhangi bir tırnakları e, tırnakları çekilir veya temizlenir. Veya bazen manikür, pediküre giderler. Batar, batmasına bağlı oralarda bir işlem olur. O bölgeye kan gelmediği için geç iyileşir. Dolayısıyla bu hastalar tırnaklarını çok kurcalandırmamakları lazım. Eğer bunlar kurcalasalar o bölgeye kan gelmediği için geç iyileşebilir. Dolayısıyla geç iyileştiği için de yara o açılabilir ve bu yara da giderek büyüyebilir ve sorun hale gelebilir. Diyabetik ayakta kan gelmediği için bu şekilde açılan yaralar giderek büyüyor, iyileşmiyor. Şeker hastalığın zemini şeker hastalığı oluşturuyor ve biz buna diyabetik ayak diyoruz. Bazen dar ayakkabı giyerler, yine sürter. Veya bazen örneğin namaz kılarlar, ayaklarını iyi kurulamazlar. Ayak parmaklarının abdestten sonra ayak parmaklarının arasında e, ıslak kalır, mantar olur.
Evet.
Mantardan sonra orası enfeksiyon olur. Ondan sonra kızarır, şişer, ağrılı olur, titrerler. kırk derece hastaneler falan. Ondan sonra hastanede yatarlar. Bunlara dikkat etseler eğer abdestten sonra örneğin ayağını iyi bir şekilde kurulasa, pamuklarla temiz tutsa, ondan sonra çoraplarını giyse veya pamuklu çorap tercih etse, ayakkabısının ucu geniş olsa, ayaklarını daha fazla birbirlerine sıkmasa veya ucu ay- açık ayakkabı giymese. Çünkü şeker hastaları bazen bilmeden eskiden, tabii şimdi kaloriferler çıktı, o e, tüfek çıktı, merdik bozuldu gibi e, bu işler çok az görüyoruz. Eskiden sobalar vardı.
Evet.
Hastalar gelirdi, sobaya dayardı ayaz, ayağını, yakardı ve fark etmezdi ayağının yakılmasını şeker hastaları. Bunun için şeker hastaları çok fazla böyle fark etmeyebilir ayağına bir diken battığını, ince bir taş, kum battığını, ayakkabının vurduğunu veya açık ayakkabı giydiği zaman dışarıdan gelecek herhangi bir e, darbe veya tehlikeyi korumadığı için şeker hastaları bunların hepsinden müsteriptir veya e, tehlikeye maruz kalır.
Darbeyi.
Onun için bunların hepsine dikkat etmeleri lazım. Veya gittikleri mesela diyelim bacak temizlik için falan Pedikürlere, e, temiz olmalarına çok dikkat etmeleri lazım veya çok dikkatli yapmaları lazım veya yaptırmaları lazım. Eğer şekerleri daha fazla e, yüksek gidiyorsa e, giydiği çorap veya ayakkabıya çok özen gösterecekler ve fazla ayakta durmayacaklar. Eğer şiş, kiloları fazlaysa bir an önce diyet yapıp kilo verecekler.
Kilo verecek.
Biz şeker hastalarında hiç e, en önemli e, şey düşmanımız sigaradır. Kesinlikle bir şeker hastasının sigara içmesini istemiyoruz. Zaten istemiyoruz ama şeker hastalarını hiç istemiyoruz.
Evet.
Çünkü şeker e, en önemli e, şey tahribat yaptığı organlar, yerler damarlardır. Organ yoktur, damar.